Evet sevgili izleyiciler, e, Uluköy'ün e,
Fındıcağı.
en yaşlı, belki de bu e, Kargı'nın veya Boyabat'ın, Sinop'un en yaşlı e, insanı. Efendim kucağımda e, bir yaşındaki e, bebekten tam e, yüz yaşına e, ramak kalmış teyzemize kadar bugün Temâşa ekibi bayağı geniş bir ekip. İsminiz ne teyze?
Satı.
Satı. Satı teyze.
Satı diyorsun.
Kaç yaşındasınız?
Yarın bilemiyorum, bebekle biliyor. Bebekle mi?
Bebeklere soralım o zaman. Bebekler dedi, oğlu altmış beş yaşında. Ee, <laughs> bebek Ömer abi.
Beşte geçtim geçtim yavrum.
altmış beş oğlun yani diyorum. Bebek diyorsun ya.
Altmış
Bebek altmış beş yaşında, sen kaç yaşındasın? <laughs>
ben, ben yetmiş yedi yaşındayım.
Evet.
yetmiş yedi yaşındayım.
<laughs> E, peki bu altmış beş yaşında, sen yetmiş yedi ne oluyor? on iki yaşında mı sen onu doğurdun?
On iki yaşında mı? on iki yaşında verdim.
E, kaç yaşında sen e, bu e, Ömer abi doğduğu zaman sen kaç yaşındaydın?
O kadar bilemiyorum işte.
Evet, hatırlamıyorsunuz. Sevgili dostlar, e, evet e, doksan beş mi dediniz?
Ben yirmi yirmi beş yaşımda var.
Evet, doksan beşin üzerinde kesin bilinmemekle birlikte e, Satı teyzemiz doksan beşin üzerinde. Alanur da e, o Ömer abi senin bebe, bu da bizim bebe. Ya.
Kula kula gelin ya. Gelin yavrum. Kula kula gelin ediyorsun.
Güle güle gelin ederiz inşallah, o günleri de görürüz, görür müyüz bilmiyorum.
Görürsün yavrum.
Ee,
Benim gibi yaşarsan görürsün.
evet,
altmış tane altın torunum var. altmış tane.
altmış torunum var.
Ya.
Maşallah, ne yani ek, ek, cemaat kalabalık.
To, e, kalabalık kalabalık. <laughs> Oğlan kız var. Torun dolu yavrum torun.
Torun.
Evet sevgili dostlar, e, yayladayız ve Satı teyze e, altmış beş altmış altı yaşındaki oğlu Ömer abinin ifadesiyle e, yüze bir iki yıl kalmış. Yüzü e, doldurursa rekor kıracak maşallah. Dolayısıyla en küçükten en büyüğe kadar. Evet, beraber pikniğe köyden çıktık. yirmi yirmi beş kilometre yaylaya geldik. Kızıloluk yaylasındayız. Gerçi onun geçirdiği, onun yaylası nerede? Sizin köyün yaylası? Buraya yakın Fındıcak.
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 Tam da vardı, Fındıcak'ta vardı, yaylamız iki yayladı.
İki.
İki yaylamız vardı. Ama biz Fındıcak'ta durardık. Köylük. Fındıcak'ta çok durardık. Kapandıcı derdik, Fındıcak derdik. Mallarıyla, davarıyla.
Hı hı.
Orada hak ettik yavrum.
Sen de e, kaçıncı torunsun altmış torundan?
E, ikinciyimdir belki, bilmiyorum.
Hakan mı?
Bilmiyorsun.
Hakan mı bu? Hakan mı?
Bu Hakan değil, bu Hakan'ın oğlu.
Oğlu işte Hakan'ın oğlu şey oğlu.
Evet.
Oğlu.
Hakan torun, bu da torunun oğlu. E, Berat, evet maşallah.
Berat, Berat he. Berat, Berat. Berat yavrum.
Nasıl geçerdi günler bu gençliğinde buralarda, yaylalarda?
Mantar da yerdiğimiz, her şey yerdik yavrum, her şeyim vardı. Yaylayı ekerdim ben, patates ekerdim, kabak ekerdim, fasulye ekerdim. Aynı bunun evinin oğlu bu ekerdim.
Hmm.
Yerdik. Arabayla taşırdım patatesi, kabağı, köylüye dağıtırdım. Ya, vardım. Çalışıyordum, o zaman iyiydim. Şimdi düştük yavrum, düştük, kocadık, toşadık. Kocadık artık yavrum.
Öbür dünyada gençleşeceksin ama.
Öyle
İnşallah. Namazlarını kıldın mı gençliğinde?
gençliğimde kırdım, bebeğimi beledim beledim kırdım yavrum.
Kıldın.
Elimi yıkadım kırdım.
Maşallah.
Şimdi düştüm. Sen, sen diyorlar cennetliksin diyorlar. Sen cennetliksin diyorlar.
İnşallah.
O torunların yüzünden sen cennetliksin.
Ee, İnşallah, inşallah. Namazlarını kıldın, ne mutlu. Kılmasaydın şimdi vicdan azabı çekecektin değil mi?
Şimdi çekiyorum, şimdi çekiyorum bile işte baksana. Keşke kılsam oturduğum yer.
Öbür dünyada böyle işte e, namazlarını kılan, Rabbini unutmayan, şükreden insanlar ebedi genç kalacaklar hep böyle. Kaç yaşında? on sekiz yaşında.
Olacak.
Tabii on sekiz yaşında olacaksın. İyi değil mi?
İyi.
on sekiz yaşında hep de öyle kalacaksın yani, böyle genç.
Geç.
Hep böyle e, her günün düğün gibi, her günün bayram gibi olacak böyle.
Kocalıkta kötü fayda.
Düğün günün gibi.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Öylece Allah e, bizi öyle mükafatlandıracak yani, biz hak etmesek bile.
İnşallah. Dört kızım öldü, dördü de inşallah oğluma gelir yavrum.
Kızlarını da evet sen kendinden önce ahirete gönderdin.
Ya yolladım işte gittiler dördü.
Çocuk yaşlarda mıydı? Lar.
Birisi beş buçuk yaşındaydı. Abi Ömer'in kucuğuydu. Beş buçuk, beş buçuk yaşındaydı.
Hmm.
Birisi de yedi aylık öldü.
Yedi aylık beş buçuk yaşında.
Ya, biri de işte gelin milin aldıydı bir ev büyüğümün, büyüğümün büyükleri.
Hmm.
O da öldü. Dört kızım öldü. İnşallah öme gelir inşallah.
İnşallah onlar sana o cennetin kapısını açmak için öncü birlik olarak gittiler öyle inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Seni karşılayacaklar orada.
İnşallah. Her diyen falıma da falada bakıyorlar senin gibi okuyorlar da. Sen cennetliksin ne? Ne falına bakıyorsun diyorlar. Sen sen cennetliksin diyorlar, o şeyden diyorlar. Torunlardan diyorlar.
Hmm.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Dua da diyorsun. Allah cennet kapılarım açık olsun. Allah gideceğim cennet olsun diyorsun. Ben yavlarıyorum yavrum. Yavlarıyorum.
Bize de dua et, olur mu teyze?
Sağ, sağ ol yavrum. Okuduğun için sağ ol yavrum. Sağ ol. Sağ ol.
Evet, e, garip bir dünyada yaşıyoruz tabii. E, daha hiç doğmadan, dünyaya gelmeden annesinin karnında vefat edenler var. Doğduğu gün ölenler var. Çocuk yaşlarda işte teyzemiz de çocuklarını kaybetmiş, cennet çocuğu olarak çocuklarını ahirete gönderenler var. Efendim bunlar hep Kur'an-ı Kerim'de e, açıklanıyor. Sizi diyor bir süre annenizin karnında bekletiriz, sonra çocuk olarak dünyaya getiririz. Sonra yavaş yavaş büyürsünüz. Bir kısmınız e, ölümü erken tadar, bir kısmınız böyle e, işte teyzemiz gibi çok ileri yaşlara e, böyle evvel bildiklerini, yaşadıklarını hatırlayamayacağı kadar da böyle ileri yaşlara kadar bir kısmınızı yaşatırız. Sonra işte kabir hayatını yaşarsınız, sonra öldükten sonra yeniden dirilirsiniz. Her kışın ölen ağaçları baharda dirilttiğimiz gibi, her geceden sonra sabah, her kıştan sonra baharı yeniden yarattığımız gibi sizi de yeniden yaratacağız. Sizi dirilteceğiz diye.
İnşallah. İnşallah yavrum. İnşallah. Beş günlükken kalmışsın yavrum. Anadan babadan.
Hmm.
Beş günlükken kalmışsın bu, bu yaşa geldim.
Öyle mi? Beş günlükken mi baban ölmüş?
Babamı askere götürmüş Çanakkale'ye.
Hmm.
İlk evlenmiş, anamı boşamış. Anamın ben kız olmuşum, birisi oğlan olmuş. Birine demişler ki o benden altı aylık büyükmüş. Bu demişler oğlan ölmesin. Bu da kız ölü demişler. Ben beş günlükken kalmışım. Aha bu yemişli de ebem hak etmiş. Muharrem'in anası hak etmiş. Ebesi.
Hmm.
Ebem hak etmiş. İşte bu yaşa geldim. Bu yaşa geldim böyle. Beş günlük insan. Ya, e, askerde yetiştirdim, çoluk çocukta yetiştirdim. Hepsini gördüm yavrum.
Ya. Evet. Dünyada ne anladın?
Ne anladım bir şey anlayamadım. Bir kapıdan girdim, bir kapıdan çıktım.
Bir kapıdan girdin, diğer kapıya yaklaştım diyorsun.
Yaklaştım.
Yani bu yüz senelik ömründe şimdi bu kadar e, uzun süre yaşadın. Allah sana ömür verdi. Bu kadar torunların oldu, çocukların oldu.
Hepsini gördüm çok şükür. Hepsini gördüm.
Hepsini Allah yaşadığın her şeyi böyle Allah kaydetti. Şimdi biz kameraya çekiyoruz ya. Kameraya çektiğimiz, kaydettiğimiz gibi Allah da onun meleklerine kaydettirdi.
İnşallah.
Öbür dünyada hepsini böyle hayat safhalarını izleyeceksin.
İnşallah.
Peki. Seni daha fazla yormayalım. Evet, e, bu teyzemizin e, çocuklarıyla, torunlarıyla e, geldik. Yayladayız. Kızıloluk yaylasında sevgili dostlar. E, vakit ikindiye doğru gidiyor. Efendim, e, bu arada yemeğimiz de hazırlanıyor. Karnımız epey acıktı. Yaylada insan erken e, acıkıyor. Yayla suyu maşallah semaverimiz kaynıyor. Yemeğimizi yiyeceğiz. E,
Teyzeyi köye yollayacağız diye.
buraya mahsus e, tabii bu Sinop'un Boyabat ilçesinin meşhur yemeği sırık kebabı efendim e, aşağıda pişerken çekmiştik. Şimdi tekrar ısıttık. Efendim Cenab-ı Hakk'a şükrederek tadacağız. İnşallah Rabbimiz maddi manevi
Afiyet olsun yavrum. Güle güle gel, gelmişsiniz, güle güle gidin yavrum.
Allah razı olsun. Dünyaya da böyle inşallah güle güle veda etmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin.
İnşallah.
Evet, hepimize Rabbimiz hayırlı ömürler, hayırlı ölümler ihsan etsin. Hayatımızı da ölümümüzü de hayırlı hizmetlere vesile kılsın. Evet, rızkımızı yiyeceğiz yani. Herkes rızkını yer. Bak sen halen yüz yaşına gelmişsin, halen yiyorsun rızkını. Demek ki rızkın bitmemiş.
Daha bitmedi, kaç günüm vardı ne bilmiyorum. <laughs>
Hayırlısı olsun yani. Bitse de önemli değil. Daha güzel bir dünya var bizi bekleyen. Öbür dünyanın Kur'an bize diyor ki vel ahiretu hayrun ve ebka. Yani ahiret daha hayırlıdır, daha devamlıdır, daha güzeldir diyor.
Ahiret daha iyi.
Daha iyi.
Tabii. Ahiret daha
Seni orada bekleyenler buradakilerden çok fazla.
iyi. İnşallah.
İnşallah onlar seni karşılayacaklar.
İnşallah. İnşallah.
Peki teyze, çok sağ ol, çok teşekkür ederiz. Ee, Allah'a emanet ol. Yolun açık olsun efendim.
Sağ ol. En sona bu yavrum oldu.
Hepimizin Cenab-ı Hak hepimizin yollarını açık etsin.
En sona bu yavrum. Amin.
Ee, ebedi hayat yolculuğumuzu da hepimize kolaylaştırsın inşallah.
Allah Allah kolay ölümle versin yavrum.
Amin. Hepimize inşallah.
Kolay ölümle versin yavrum.
Evet sevgili dostlar, e, bir kez daha efendim bu güzel yayladan hakikaten dev ağaçlar var. E, dev ağaçlar var. E, böyle Cenab-ı Hakk'ın müteal ismine böyle baktığımızda gördüğümüz, üzerimizden bulutlar geçiyor. Her taraf yemyeşil, güzel bir bahar günü. E, hepinize hayırlı günler diliyoruz. Böyle güzellikleri tekrar tekrar e, Cenab-ı Hak hepimize yaşatsın diye diliyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgili izleyiciler, e, Kızıloluk Yaylası'nda gölgeler uzadı. Artık güneş indi çamların arkasından. E, az az güneş ışıklarını alıyoruz. Öğlen vakti e, burada e, gölge ararken şimdi güneş arıyoruz. E, gerçi çayla epey ısındık ama e, gene de böyle hiçbir klimanın soğutamayacağı kadar Rabbimiz bir anda e, serinlik halk etti. Öğlen namazını, ikindi namazını burada eda ettik cemaatle elhamdülillah. Bu e, devamlı kıyamda duran büyük çam ağaçlarının altında onlar da şahit oldular. İnsanın ibadetlerine dağlar, tepeler e, şahit olur. Burada güzel pınardan e, su akıyor. Uzunoluk e, yaylası burası zaten. Uluköy'e bağlı. Evet, Uzunoluk yaylasındayız. E, çayımızı Mustafa abi hazırladı. Çok güzel bir e, semaver çayı içtik. Onun ifadesiyle hiçbir buzdolabının soğutamayacağı kadar e, soğuk bir su abdest alırken sonunu getirene kadar bayağı zorlanıyor insan. Böyle e, her şey güzel. Abdest güzel, efendim namaz güzel, yemek güzel. E, evet, kimle e, güzel bir yatırım oldu. Yatırım deyince e, Hakan'la gelirken, Hakan gel bakalım seninle o yatırım meselesini izleyicilerimize de paylaşalım.
Efendim e, Ankara'dan gelirken neden söz çıktı bilmiyorum, açıldı ama yatırımdan e, söz ettik. E, Hakan yanlış yatırım dedi. Yanlış yatırım tabiri benim de ilgimi çekti. Yani e, arsa mı aldınız?
Evden dolayı hocam.
Ne?
Evden dolayı.
Yani nasıl yanlış yatırım nasıl oldu?
Ee, Ankara'da bir ev almıştık.
Hı.
Şu anda satılmıyor.
Satılmıyor. Aldığınız fiyata bile satamıyorsunuz. Yanlış yatırım. Ben de dedim ki ahiret için olmayan bütün yatırımlar yanlış yatırımdır. Yani bu yanlış yatırım tabirinden böyle bir ders çıkardık. Hatta akşam sohbette buranın cami hocasının çok hoşuna gitti. Ben bunu yazayım dedi. Ee, sizinle de paylaşıyoruz. Ahiret için olmayan, direkt veya dolayısıyla ahirette katkı sağlamayacak olan bütün yatırımlar yanlış yatırımdır, değil mi? Öyle bir şey. Bu gezinin bir e, meyvesi oldu. Elbette ev alacağız, arsa da alabiliriz ama asıl maksadımız, yaşama gayemiz ahireti kazanmak. Bütün yaşadığımız güzellikleri ölümsüzleştirmek olmalı ve para kazanmanın bile amacı bu olmalı. Yani hayra hizmet, iyilik yapmak, insanlarla paylaşmak ve ahireti kazanmak. Yoksa hepsi yanlış yatırım olacak yani sonunda. Ee, böyle bir söz okumuştum. Biri bazıları böyle duvara bir merdiven dayar. Son basamağına kadar çıkar çıkar çıkar. En son basamaktan şöyle bakar. Eyvah, yanlış duvarmış der. <laughs> Yani hayat merdiveninde böyle böyle olmaması için e, merdiveni ahiret duvarına, hiç yıkılmayacak olan ahiret duvarına dayamamız ve oraya doğru e, yükseliş yapmamız gerekiyor. Hakan vesile oldu. Hakanların köyü Uluköy. Efendim e, babasının köyü. Efendim e, babaannesi burada doksan beş yaşında yüze merdiven dayamış. Onunla röportaj yaptık biraz önce. E, sağ ol, teşekkür ediyoruz. Güzel oldu yani, her şey güzeldi. E, bizi burada ağırladınız. Babanız aslında bizi ağırladı da siz vesile oldunuz. Ankara'dan beraber geldik. Allah razı olsun. Siz ne diyeceksiniz?
Ee, bu programa Uluköy ve Kızıloluk'ta hazırladığınız için teşekkür ederiz. Ee,
Biz aslında program hazırlamaya gelmedik yani, gelmişken e, özel gitmiyoruz. Gittiğimiz yerlere zaten e, bir vesileyle gitmişken programda hazırlıyoruz. E, siz de vesile oldunuz yani, Allah razı olsun. Vesilesi sizsiniz aslında.
Allah sizden razı olsun hocam.
Cümlemizden.
Herkese selamlar.
Peki, Allah razı olsun. Evet, e, Hakan'ın iş arkadaşı bacanağım e, benimle beraber geldi. E, benim kader arkadaşım Filipinler'de de beraberdik. İnşallah e, ne kadar sonra, bir hafta yok. Kudüs'te de e, beraber olacağız. E, beni yalnız bırakmıyor. Kuzuyu yedik, Allah affetsin.
Hocam vallahi çok e, felaket bir kuzu yedik. İnşallah e, tansiyonumuz mansiyonumuz çıkmaz. Gerçi böyle bir atmosferde e, o hastalıklar olmaz inşallah da. Çok güzel bir atmosfer yaşadık burada sizinle beraber.
Elhamdülillah, ama ölçüyü kaçırmadık.
Çok şükür. Kaçırmasın Cenab-ı Hak.
Yani kuzuyu yedik derken e, Cenab-ı Hakk'ın helal sınırlar içerisinde e, bize e, helal kıldı ve e, Haram işlemeden inşallah ve şükrederek de, değil mi?
Evet.
Şükrünü yapmak şartıyla e, Rabbimiz şükrünü yapmayı nasip etsin. Allah'ın helal kıldığını kim haram edebilir diye bir ayet-i kerime var. E, helal daire keyfe kafidir, harama girmeye hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
Bunu bir kez daha bugün, değil mi, hep beraber e, anladık, yaşadık elhamdülillah.
Evet. Çok şükür. Hocam ben de bu vesileyle e, size de teşekkür ediyorum. E, Hakan kardeşime teşekkür ediyorum. Bizi e, babasının köyüne, Ömer amcanın köyüne davet ettiler. Çok güzel izzet ikramda bulundular bizleri. Çok güzel yerlere gezdirdiler. E, sizler de Temâşa programı çekmiş oldunuz bu arada. E, herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Peki, Allah razı olsun.
E, Mescid-i Aksa'da e, Kandil Gecesi, Miraç Gecesi beraber olacağız inşallah. Orada buluşmak üzere. E, Allah'a emanet.
Mescid-i Aksa'nın bahçesinde buluşmak üzere.
İnşallah.
Peki.
Allah'a emanet ediyorum.
Ha, teşekkür ediyorum ben de size. Evet, Ömer abi e, ev sahibimiz de. Hacı Ömer abi gel bakalım. Sizin de kapanışı yapalım. Hakikaten bu kapanışlar ilginç tabii. Yani bir gün sona eriyor. E, gün sona ererken insan mahzun olur ama böyle yaşadığımız bu günlerin böyle yaylalarda, e, su başlarında, efendim çam ağaçları altında, bunlar cennetten birer örnek. Yani cennette her günümüz böyle olacağını inşallah düşündükçe e, düşündükçe daha mutlu oluyoruz. Yani o günün sona ermesi, firak, ayrılık bize elem vermiyor. Çünkü tadımlık olduğunu biliyoruz dünyanın. Tattık, doyamayacağız ama bir doyma yeri var. Onu düşünmek ve o idealle, idealle yaşamak bize mutluluk veriyor. Siz vesile oldunuz, Allah razı olsun epey. Buralara, hiç görmediğimiz yerlere geldik birlikte. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Sizleri ağırlamaktan ben gurur duydum. E, aramızda e, olmanız bizlere e, gerçekten onur verdi. Sizleri mutlu ettiysek ki mutlaka mutlu oldunuz. Gözlerinizden belli bu.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Gözlerinizden belli. Sizleri her zaman aramızda görmek istiyoruz. İnşallah başka bir zamanda, yakın bir zamanda tekrar buluşmak dileğiyle herkese selam ve sevgiler.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Gördünüz, siz de şahitsiniz. Yeniden davetliyiz yani. <laughs> Bir davet bitmeden yeni bir davet alıyoruz.
Her zaman, her, her zaman, her zaman herkese kapımız açık.
Hocalar <laughs> hocalar davetleri severler efendim. Peki biz de e, e, Uzunoluk yaylasından ki e, hakikaten güzel.
Kızıloluk.
Kızıloluk değil mi?
Evet, Kızıloluk.
Uzunoluk. Ben Uzunoluk'la Kızıloluk, bu isim nereden geliyor acaba?
<laughs> Karıştırdık. Ee, yani burada e, toprağın kızıl olması, burası toprak biraz kızıldı. Gerçi kaybetmiş o özelliğini de, ondan e, Kızıloluk denmiş. Buranın suyu meşhurdur. Çok soğuk bir su var, siz de gördünüz. Onun için buraya evet. Piknik alanı olaraktan yapanlara da teşekkür ediyoruz burada.
Asıl teşekkürümüz tabii Rabbimize böyle bu güzelliği bize sundu.
Rabbime, toprağımıza.
Her taraf güzel sevgili dostlar. Her tarafın yaylaları var. Her tarafın güneşi var. Efendim gecesi var, gündüzü var, baharı var, güzü var. E, hepsini e, Rabbimiz bize sundu. E, ve bizi e, böyle dünyada ağırlıyor. Değil mi? Mesela siz bizi şimdi misafir ettiniz. Bizim mutlu olmamız, e, misafirlerinizi mutlu görmek sizi de mutlu ediyor.
İnşallah. Mutlaka çok mutlu olduk.
Ama işte aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın misafiriyiz. E, ona şükretmemiz, şikayet etmememiz, e, gittikçe şükrümüzü artırmamız e, Cenab-ı Hakk'ı memnun ediyor. Yani Allah da misafirlerini mutlu görmek istiyor. Hakikaten mutlu olmamak için hiçbir sebep yok. Allah'ın dünyası herkese yeter. Nimetleri herkese fazlasıyla yeter. Aç gözlü olmazsak, paylaşmayı bilirsek, efendim, kendimizi yetecek olandan fazlasına göz dikmezsek, hırs göstermezsek, Allah'ın dünyasında e, hiçbir neden yok yani.
Mutlu olmamak için hiçbir neden yok. Hiçbir neden yok.
Rabbimiz mutluluğumuzu artırsın ve ebedi mutluluğu da hepimize nasip etsin inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Evet, Kızıloluk Yaylası'ndan Sinop sınırları içerisindeyiz. Ee, hemen Kargı'yla e, Sinop Boyabat arasındaki yaylalardayız. Ee, bir ikindi sonrası buralardan, bu güzel yerlerden hepinize e, hayırlı akşamlar diliyoruz ve sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.